Bu bilim adamı hurdalıkta insan beynine sahip bir robot kafası keşfeder. Onu laboratuvarına getirir ve insan gibi görünmesi için sentetik deriyle kaplayarak robotik bir bedene bağlar. Kızın bilinci yerine geldiğinde yeni görünümü onu şaşırtır. Parmaklarını oynatır, yürümeye çalışır ve aynadaki yansımasına bakar. Vücudu artık metaliktir fakat eski anılarına dair her şey hafızasından silinmiştir. Neler olduğunu anlamak için aşağı inerek adama sorular sorar. Bilim adamı onu bir hurdalıkta bulduğunu söyleyince kız duygulanır. Adam kızı keyiflendirmek için ona bir portakal verir. Kız onu kabuğuyla birlikte yer ve garip bir tadı olduğunu söyler. Adam kızın tat alma duyusunun çalıştığını görünce sevinir. Dışarı çıktığında gördüğü her şey ona oldukça ilginç gelir. Yolda gördüğü bir köpeği sevdiği sırada hükümetin halkı kontrol altında tutmak için ürettiği robotları karşısında görür ve korkusuzca savaş moduna geçer. Tam o sırada genç bir çocuk gelir ve kızı kurtarır. Ancak küçük köpeğin hala orada olduğunu görünce hiç tereddüt etmeden onu almak için atılır. Çocuk bunları nasıl yaptığını sorar ama kızın da buna verecek bir cevabı yoktur. Yine de geçmişte onun kim olduğunu anlamaları fazla uzun sürmez.